Şimdi arkadaşlar benim söylediğimi ispatlamak için sözlerini değiştireceğim arkadaşlar. Değişik sözler kullanacağım. Bu sözler benden olacak. Beni böyle yapyalnız enflasyonla bırakmasan olmaz mı? Bana bir başka hükümet aratmasan olmaz mı? Senin için ağlayan Emily, şu zavallı Ali Ersin Varol'u, İnsan bir kere Malatya'da ziyaret edip sormaz mı? Aşktan kaçılmıyor, yalnız yaşanmıyor, yine seveceğim. Dolar 50 liraya fırlarsa, 50 liraya benzin çıkarsa seni terk edeceğim. Belki bir zamla göz göze gelecek Ali Ersin Varol. Başka bir Tayyip'le sanma ki güleceğiz Emily. Zamdan. Evet arkadaşlar, durdu biraz. Zamdan kaçılmıyor, Türk iş yaşanmıyor. Yine sevecek Türk iş Elvis. Ben sözümü tuttum, kalmadı umudum. Biden seni terk edeceğiz. Belki bir gün bir zamla Bahçeli'den vazgeçeceğiz. Başka başka Tayyipler arayıp hükümeti devireceğiz. Aşktan kaçılmıyor, Umarım hoşunuza gitti arkadaşlar. Tabii hata yaptıysak kusura bakmayın. Başka başka Tayyiplerle hükümeti değiştireceğiz. Seçim günü yaklaştı arkadaşlar, biliyorsunuz.